İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Salı ve Çarşamba gününün maçlarından bahsedeceğim. Hem Süper Lig maçları var hem Şampiyonlar Ligi maçları var. İkinci maçlar biliyorsunuz. O yüzden önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel maçlar seçtim. Bütün maçları almadım Süper Lig'den ama Şampiyonlar Ligi'nin hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle tabii ki videoya gelmişken bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız, bir de bildirim zilini açarsanız sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Aynı zamanda ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya abone olursanız harika olur. Çünkü orada hem kuponlar paylaşıyoruz. Cuma günü tüm gün boyunca orada oluyoruz. Ücretsiz bir şekilde hem canlı maçlar hem de kuponlar paylaşıyoruz. Bu arada kuponlarımız falan demişken katılda da kuponlarımız, canlılarımız gayet iyi gidiyor. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Zaten sonuçlarımızı ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Oradan bakabilirsiniz ya da topluluk sekmesinden paylaşıyoruz. Hiç fena gitmiyoruz arkadaşlar. Onları söyleyelim. Şimdi özellikle size öncelikle skor tahmini soracağım. Bir Başakşehir Fenerbahçe maçı skor tahmini soracağım bu video ile ilgili. Bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alacağız. Onu söyleyeyim. Onu not etmeyi muhakkak unutmayın yorumlarda. Yorumlarda bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım diyelim ve devam edelim. Gelelim Salı günü maçlarına arkadaşlar. Salı günü çok güzel maçlar var. Öncelikle Süper Lig'de başlamak istiyorum. Süper Lig'de Alanyaspor'la Galatasaray'ın mücadelesi var. Alanyaspor'da biliyorsunuz Ersun Yanal geldi. Galatasaray inanılmaz bir form durumu yakalamış durumda. İşte Icardi harika oynuyor. Mertens acayip katkı veriyor. İşte Kerem zaten bildiğimiz gibi kalede Muslera neredeyse iş düşmüyor. Yani ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesi. Özellikle defans bloğu eksikliğiyken Galatasaray gerçekten çok zor gol yiyor. Alanyaspor'da kendi evinde topladığı puanlarla ligde tutunmaya çalışan bir takım ve gerçekten de evde farklı oynuyorlar. Şu ana kadar mesela evde oynadıkları maçlarda 23 gol attılar, 18 gol yediler. 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 3 mağlubiyetleri var. Yani 11 maçta puan toplayabildiler kendi evlerinde. Deplasmanda Galatasaray zaten içeride dışarıda bu sene gerçekten iyi. 9 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyetle oynuyor. Bir önceki maçta mesela Kayseri maçında Galatasaray'ı çok beğendim. Yani çok akıllı bir taktikle oynadılar. Normalde Kayserispor'un onlara yapacağı geçiş hücumunu Galatasaray bekleyerek Kayseri'ye oynadı. O yüzden bazen böyle sizin ürettiğiniz çözümlere başka takımlar çözüm üretebilirler. Burada işte yaratıcı hoca farkı ortaya çıkıyor. Mesela Trabzonspor Beşiktaş maçında bunu net bir şekilde gördük ki hiçbir yaratıcılık yoktu. Yani aynı oyunu oynamaya çalıştılar. Fenerbahçe bunu yılbaşından beri, yani yılın başından beri aynı şeyi yapıyor. Biz de aynı şeyi oynarız, kazanırsak kazanırız. Öyle değil işte. Yani bunu gerçekten Galatasaray gösteriyor bize. Bazı maçlar bekliyorlar, bazı maçlar saldırıyorlar.
Daha doğrusu hani bunu yapabilen takımlar gerçekten başarılı oluyorlar. Çünkü bir B planı, bir C planı olan takımlar gerçekten. Tabii bir de inanılmaz bir yatırım da var Galatasaray'da. Onu da söylemek lazım. Alanyaspor maçının tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Herkese çelme takabilecek bir takım Alanyaspor kendi sahasında. Galatasaray'a da gol atabilirler diye düşünüyorum. Maçtan karşılıklı gol var ve üst bekliyorum arkadaşlar. 1.46 bunun oranı. Zaten çok düşük açmışlar gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir riskli tercihim var. İlk yarı 1.5 üstü bekliyorum. Yani ilk yarı karşılıklı gol var olacak diye bekliyorum maçta aslına bakarsanız. Karşılıklı gol varı mantıklı geliyor bana. Alanya'nın da gol atabileceğini, Galatasaray'ın da gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden belki ilk yarı karşılıklı gol var da riskli tercih olarak denenebilir. Ama total olarak bu maçta bence 2.5 üstü karşılıklı gol var ve 2.5 üstü denenebilir. Henüz kornerini açmamışlardı. 8.5 üstü korner rahatlıkla denenebilir. Bazen böyle 9.5, 10.5, işte 11.5 falan filan da denenebiliyor Galatasaray maçlarında. Alanya maçında yüksek çıkma ihtimali var. Çünkü Alanya'da korner kullanan bir takım. O yüzden iki tarafta korner kullanır. Yüksek bir korner yüzdesine ulaşırlar diye düşünüyorum açıkçası. Diyelim ve bu maçtaki ana tahminimizi söyledik efendim. 2.5 üstü 1.27 oran şu an. 3.5 üstü 1.82. Ben 3.5 üste gidebileceğini düşünüyorum maçın. Açıkçası yani gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var 2.5 üstte 1.46 orandan denenebilir diye düşünüyorum. 2.5 üstü karşılıklı gol var. Dediğim gibi 8.5 üstü korner. Genelde açmıyorlar Galatasaray ama en azından yurt dışından değerlendirenler o şekilde değerlendirebilirler. Devam edelim. Fatih Karagümrük'le Ümraniye Spor maçı var. Ümraniye için çok önemli bir maç. Fatih Karagümrük şu an zaten düşme potasının çok üstünde rahat bir konumda. Ümraniye Spor için önemli bir maç olduğunu söyleyelim. Çünkü aşağıdan kurtulmaya çalışıyorlar. Ve son dönemde herkese gol atabilen bir takım Ümraniye Spor. Fatih Karagümrük de kendi evinde şöyle baktığımızda mesela istatistikler var, çok ilginç yani. 13 maçta 13 maçın 10'unda kendi evinde oynadığı, 13 maçın 10'u 2.5 üstü olmuş. 13 maçın 7'si 3.5 üstü olmuş. 13 maçın 6'sı 4.5 üstü olmuş. Deplasmanda oynadığında Ümraniyespor'un 13 maçının 8'i 2.5 üst, 6'sı 3.5 üst, 4 tanesi 4.5 üst. Yani gollü bir maç bekliyorum açıkçası ben. Fatih Karagümrük'ün şu an gol atamayacağı takım yok ki zaten herkese de attılar. Ama gol de yiyorlar. Bence Ümraniyespor'da Fatih Karagümrük'e gol atabilir. Karşılıklı gol varı zaten 1.35'ten açmışlar. Düşük bir oranı var. Açıkçası ben bu maçta böyle 2-2, 3-2 falan böyle yüksek skorlu bir maç bekliyorum. O yüzden 3.5 üstü de düz denenebilir. 2.06 bunun oranı. Ama isteyen mesela ev 1.5 üstü 1.47 oran. Çünkü Ümraniye Spor gerçekten açıklar veren bir takım. Ve Fatih Karagümrük son dönem Pirlo ile beraber biraz daha bekleyerek geçiş hücumu yapıyor. Ön tarafa zaten Ümraniyespor'un ihtiyacı olduğunu bildiği için Pirlo da bilecek bunu. Onlar üstümüze geldikçe biz atalım diyecekler. Daha önceki maçlarda çok kez gördük Fatih Karagümrük'ün bu oyununu. Yine bu şekilde Fatih Karagümrük'ün 2 tane gol atabileceğini düşünüyorum. 1.47 oran. 2 tane yerinin oranı da 2.27 arkadaşlar. Bu da riskli kuponlarda denenebilir. Korner üst olacaktır diye düşünüyorum.
Karşılıklı gol var ve üst 1.51. Mesela bununla Galatasaray maçının 2.5 üstü karşılıklı gol varı bir kupon yapılabilir diye düşünüyorum açıkçası. Süper Lig kuponu olsun. Gelelim Şampiyonlar Ligi'nde bugüne. Şampiyonlar Ligi'nde bugün arkadaşlar, pardon şunu kapatayım. Chelsea Real Madrid mücadelesi var. Real Madrid kendi evinde 2-0 kazandı. Burada şöyle bir sıkıntı olabilir. Real Madrid'de Vinicius Junior yok. Real Madrid gerçekten şu an Şampiyonlar Ligi'ndeki en iyi geçiş hücumunu oynuyor ve bunun sebebi de Vinicius Junior biliyorsunuz. Ancelotti burada turu cebine almış olarak gelecek. Tabii ki Chelsea kendi evinde çok daha iyi oynuyor, pozitif oynuyor. Seyircisiyle bütünleşerek burada turu kovalayacaklardır. Ama son dönemde gerçekten çok formsuz. Özellikle golcüleri çok formsuz. Kante döndü. Kante dönmesine rağmen takımın gol atabilecek oyuncusu yok. Yani Havertz falan sırtı dönük oynayamıyor. Ki cebinde 2-0'la gelmiş bir Real Madrid burada gol bulabilir diye düşünüyorum. Maçta karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Chelsea de atabilir. Çünkü Real Madrid de aslına bakarsanız deplasmanda gol yiyen bir takım bu sene. Ama gol de atar diye düşünüyorum açıkçası. Vinicius Junior'ın durumu net değil ama onun yerine Rodrigo oynayacak, Benzema oynayacak, Valverde oynayacak. İşte Tchouaméni oynayacak, belki Kroos oynayacak. Modric mesela ikinci yarı girdi hafta sonu Cadiz maçında. Yani Kroos diyorum, Modric de oynayabilir. O yüzden şu an bir eksik Vinicius Junior görünüyor Real Madrid'de ama o eksik olduğunda gerçekten takımın yarısı eksik olmuş gibi oluyor. Oynarsa bence Real Madrid kazanır. Oynamazsa da karşılıklı gol var olur diye düşünüyorum arkadaşlar maç. Chelsea çünkü muhakkak gol yiyor. Real Madrid'e de açık alanlar bırakacaklardır. Real Madrid de bunları rahat değerlendirebilecek bir takım. 0-0'ı bile alsalar, 1-0 bile yenilseler Real Madrid'e yetecek sonuç olarak. 2-0'lık bir üstünlüğü var. O yüzden maçın 2-3 golle biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1-1 ya da ya 1-1 bitecek ya 2-1 Chelsea yenecek diye düşünüyorum açıkçası kendi evindeki oyunundan dolayı. O yüzden karşılıklı gol var olabilir dediğim gibi 1.50, 2-3 gol 1.80 oran, bunlar denenebilir. İlk yarı en çok korner Chelsea denenebilir. Büyük bir baskıyla başlamaya çalışacaklardır. Öyle düşünüyorum açıkçası. Real Madrid'in de biraz daha savunma ağırlıklı başlayacağını düşünüyorum. Daha çok geçiş hücumu kovalamak için. O yüzden ilk yarı en çok korner Chelsea'de denenebilir bu maçta. Henüz açık değil, oran söyleyemiyorum. Ama dediğim gibi karşılıklı gol varının oranı 1.50 mesela. 2-3 golünün oranı 1.80. Dediğim gibi 1-1 ya da 2-1 gibi Chelsea'nin yenilmeyeceğini ama turu Real Madrid'in geçeceğini düşünüyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Chelsea maçından çıktık. Gelelim Napoli-Milan mücadelesine. Napoli gerçekten bu sene inanılmaz işler yaptı.
İtalya Serie A'da, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde ta ki Milan maçına kadar. Milan'a zaten ligde de yenildiler 4-0. Kendi evinde Milan yine kazandı Napoli'ye karşı ve buraya üstün bir şekilde gelecekler ki Milan'ı deplasmana kendi evinde galip geldiği maçlarda, mesela Tottenham maçında falan, burada 0-0'a yatabilecek bir takım varsa o Milan'dır arkadaşlar. Yani bir İtalyan takımına sen öndesin de yeter ki o da sana gol vaat etmesin. Yani <laughs> burada Milan çok sıkı kapanacaktır ve geçiş hücumu oynayacaktır. Zaten elindeki oyuncular da Leao olsun, efendim Giroud olsun, buna uygun hızlı ataklar yapabilecek. Gerçekten tehlikeli bir kadrosu da var Milan'ın ki bunu zaten Napoli maçında gördük. İki Napoli maçında da gördük. Burada artık Napoli'nin başka çaresi yok bu maçta. O yüzden kazanmak zorunda. Bu maçı kazanabilir mi bilmiyorum ama ben kazanırını muhakkak denerim. 1.55 oran çünkü ne olursa olsun buraya kadar gelmiş, elinden gelen her şeyi yapacaktır Napoli diye düşünüyorum ama eksikleri var. Mesela Anguissa ile Kim Min-jae yok. Bunlar çok önemli eksikler bence. Ama Osimhen'in dönmüş olması o da bir artı yazar bence Napoli'ye. Çünkü Osimhen olmadığı zaman Napoli'nin dengesi bozuluyor açıkçası. Aslına bakarsanız bu maçta ben uzatmaya gitmesini bekliyorum maçın. Yani ya 1-0 Napoli ya 2-1 Napoli, 3-2 Napoli falan gibi böyle bunun gibi skorlar çıkacağını düşünüyorum. Yani bir farklı Napoli galibiyeti ve maç uzatmaya gider diye düşünüyorum. Günün uzatma maçı bu olabilir diye düşünüyorum açıkçası ama şundan eminim ki bu maçta korner çıkacak arkadaşlar. 8.5 üstü korner çok rahat çıkar. Hatta ilk yarıdan en çok korneri Napoli kullanır. İlk yarı 4.5 üstü korner olabilir çünkü Milan gol yemez büyük ihtimalle ilk yarı arkadaşlar. Ve altta kalır maç belki. Hani atıyorum 3.5 alt, 2.5 alt, hani hangisi kafanıza yatıyorsa 1-0 gibi dediğim gibi bir Napoli galibiyeti görebiliriz. Ama erken bir gol olursa, yani bir taraftan bir taraf erken gol atarsa maç üstte de gidebilir tabii. Dediğim gibi korner ana tahmin olur bu maçta arkadaşlar. 8.5 üstü korner ya da dediğim gibi Napoli ilk yarı en çok korneri kullanır. Ana tahminimiz bu olur. Milan'ın oyun tarzından dolayı. Eğer şey olursa, dediğim gibi Napoli gol bulursa Milan da saldırıp gol bulabilir. O yüzden de bu 2-1'ler, 3-2'ler, bir farklı Napoli galibiyeti bekliyorum açıkçası. Handikap 0 falan da denenebilir. Hani ben çok oynamıyorum ama handikap 0 sevenler için olanaklı bir maç olduğunu düşünüyorum. Diyelim ve gelelim çarşamba gününün maçlarına. Çarşamba günü biliyorsunuz Süper Lig'de de maçlar var. Kayserispor Kasımpaşa maçını aldım. Kayserispor 6-0 yenildi. Kasımpaşa 5-0 yenildi. İki tarafta büyük hezimetler sonrası geliyorlar ama Kayserispor'un gerçekten oyunu bence Kasımpaşa'dan çok daha iyi ki Kasımpaşa'nın deplasman performansı çok kötü. Kendi evinde az da olsa direnç gösterebilse de deplasmanda gerçekten zorlanıyorlar. Gol atmakta zorlanıyorlar. Şu ana kadar toplamda 8 gol attılar 13 maçta ve 23 gol yediler arkadaşlar. Ortalama 2 gol civarında gol yiyorlar. Bu arada Kayserispor'da kendi evinde 17 gol yedi ve 22 gol attı. Onlar da gol yiyorlar. Onlar da açık futbol tercih ediyorlar ve bunda başarılılar gerçekten. Galatasaray maçının başında da aslına bakarsanız iyi oynayan taraf Kayseri'ydi. Öyle görünüyordu. Ama tabii sonuç hezimet oldu. Burada da ben Kayserispor'un 2 gol atıp maçı kazanacağını düşünüyorum. Ev 1.5 üstünün oranı 1.77. Ama 2.5 üstte de gidebilir. Eğer Kasımpaşa da burada gol atabilir diye düşünüyorum. 2.5 üstü düz 1.44. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası ama ev 1.5 üstü bana daha mantıklı geliyor. Çünkü Kayseri'nin rahatlıkla 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Ligde şu an 7. sıradalar ve hani kendi evlerinde 8 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyetle oynuyorlar. Deplasmanda 8 mağlubiyet, 3 galibiyet, 2 beraberlikle oynuyor Kasımpaşa. Şöyle baktığımızda bu maçta da aslında 8.5 üstü korner çok rahatlıkla denenebilir. Düşük açabilirler oranı. Kasımpaşa gördükleri zaman genelde 9.5 üstü açıyorlar ama 9.5 açmazlarsa 8.5 üstü korner rahatlıkla bu maçta denenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim Başakşehir Fenerbahçe mücadelesine. Yani skorunu sorduğum maç bence Fenerbahçe için çok önemli maç. Başakşehir için de önemli ama Fenerbahçe için çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi ligden kopartabilir bu maç. Bu maçı kazanamazlarsa ki Başakşehir gerçekten evinde gayet iyi. 9 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynuyor. Herkese ters yapabilirler. Böyle büyük maçları bu sene kazanamıyorlar. Yani kadrolarının derinliği biraz daha az ama Fenerbahçe'de de eksiklerin olduğunu söyleyelim. İşte Altay yok, Joshua King yok, işte Ferdi sakatlı dönecek mi belli değil. İşte Batshuayi sakatlıktan çıktı ama oynayabilir mi belli değil. Baktığımızda Jesus'un da sürekli kadroyla oynaması bence biraz sıkıntı yaratıyor açıkçası. Bu maçta yine Fenerbahçe dediğim gibi, bu arada Osayi de aynı zamanda kart cezalısı. O da önemli eksik. Bu maçın 2-3 golde biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani 1-1 gibi aklımda aslına bakarsanız skor 1-1 ya da 2-1 Fenerbahçe gibi görünüyor. Benim yani kafamda böyle oynadığım zaman maçı ya 1-1 ya 2-1 Fenerbahçe gibi görünüyor. Ama belli olmaz tabii ki. Böyle maçlarda Başakşehir'de reaksiyon gösterebilen bir takım ki kupada Galatasaray'a yaptılar biliyorsunuz. 3-2 kazandılar. O yüzden maçtan karşılıklı gol var bekliyorum. 1.49 bunun oranı ki deplasmanda Fenerbahçe son 5 maçın 5'inde de gol yedi. Başakşehir de kendi evinde atabiliyor zaten. Karşılıklı gol var bu maçın bence ana tahmini olur. 1.49 oranı.
2.5 üstü karşılıklı gol var. Çünkü bu maçta bence bir taraftan bir taraf kazanır. Yani bu maç berabere bitmez diye düşünüyorum. 2.5 üstü karşılıklı gol var da 1.75 arkadaşlar. Bu da denenebilir diye düşünüyorum. 8.5 üstü korneri söylemiyorum. İki tarafta zaten korner kullanan takımlar, 8.5 üstü korner bu maçta da çıkabilir. Evet, gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ve Manchester City'nin maçı var. Manchester City 3-0 kendi evinde kazandı. Şimdi Bayern Münih'in maçı döndürmesi gerekiyor. Gerçekten hani bu ligin aslına bakarsanız en iyi takımlarından, en çok puan kazanan, en çok şampiyonluk işte yarı final oynayan, en çok final oynayan takımlarından bir tanesi Bayern Münih ama Manchester City'nin de çok uzun zamandır bu işte finalleri geçip artık finale gelmesi bekleniyor. Bence bu sene bunu başaracaklar. Sonuçta 3-0 kendi evlerinde önemli bir skor. Burada Bayern Münih'ten 3 gol yiyeceklerini düşünmüyorum açıkçası. Aynı zamanda iki tarafı da yani oyunun iki tarafını da çok iyi oynayabilen bir Manchester City var. Hem defansı hem ofansı çok iyi oynayabiliyorlar. O yüzden Bayern Münih'e burada gol atarlar diye düşünüyorum. Bayern Münih de atar. Maçın karşılıklı gol varı çok mantıklı. Rahatlıkla alınabilir. 2.5 üstü karşılıklı gol var. Bu da denenebilir. Ben Bayern Münih'in 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Kendi evinde olduğu için işte 2-1 gibi, 2-2 gibi falan böyle bir maç bekliyorum açıkçası. İki tarafta gol atar. 2.5 üstü, 3.5 üstü değerlendirilebilir bu maçta. Deplasman 1.5 üstü 1.67, ev 1.5 üstü ev 1.5 üstü 1.81, ikisi de denenebilir bence. Dediğim gibi böyle 2-2, 3-2, 4-2 falan böyle gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Düz 3.5 üstü de denenebilir maçta. İlk yarı karşılıklı gol varı 3 oran arkadaşlar. Bunu not etmiştim. İlk yarı karşılıklı gol var da bu maçta bekliyorum açıkçası. İki tarafta gol atar diye düşünüyorum. O da 3.05 civarındaydı oranı. Pardon, 3 olmuş oranından not etmişim. Karşılıklı gol var 2.5 üst 1.45'miş. Çok değmez bile yani. Düz karşılıklı gol var 1.49. Korner mesela rahatlıkla denenebilir. 8.5 üstü korner. Bayern Münih tek başına bile 8.5 üstü korner yapabilir bu maçı. Ama dediğim gibi 1.5 üstü, ev 1.5 üstü, deplasman 1.5 üstü bunlar rahatlıkla denenebilir. Ki Manchester City burada bir gol attığı zaman Bayern Münih'in 4 tane atması gerekiyor. Öyle düşünün. Maçı berabere hale getirebilmesi için. Gollü bir maç bekliyorum. Devam edelim. Inter'le Benfica'nın mücadelesine gelelim. Inter beni çok şaşırttı açıkçası Benfica maçında. Deplasmanda oynadıkları oyun ben açıkçası daha böyle bekleyen bir Inter beklerken onlar saldırdılar. Belki Benfica da onu beklemiyordu. Onlar belki hani bir gol atarız sonra üstüne yatarız falan gibi bekliyorlardı ama Inter orada gerçekten çok iyi bir oyunla maçı 2-0 kazandı. Şimdi de çok büyük bir avantajla kendi evine gidiyor. Kendi evinde Benfica ile karşılaşacak. Benfica'nın da gol atmaktan başka şansı yok. Yani o yüzden burada artık çok açık bir futbol görebiliriz Benfica'dan. O yüzden Inter'in gol atabileceğini düşünüyorum. Geçiş hücumundan 8.5 üstü kornerinin ana tahmini olacağını düşünüyorum. 2.5 üstü bekliyorum maçtan. Yani iki tarafta gol atar diye düşünüyorum. Benfica atmak zorunda. O yüzden Çok saldıracaktır. İlk yarı 4.5 üstü korner denenebilir mesela bu maça. Benfica'nın çok saldıracağını düşünüyorum. Yetenekli oyuncuları olduğunu, ilk maçta çok afalladıklarını düşünüyorum bu maçta ama biraz daha rahat oynarlar diye düşünüyorum. Ama Inter gerçekten ilk maçı domine etti deplasmanda. Kendi evinde çok daha rahat oynayabilir. Ama Inter'in de bu sene şeyi biliyoruz yani çok dengeli bir oyun oynamadığını, işte bir maç iyi bir maç kötü olduğunu biliyoruz özellikle ligde. Tabii Şampiyonlar Ligi başka bir seviye. Orada daha farklı oynayabilirler ama bu maçın da gollü geçmesini bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi 8.5 üstü korneri bence net maçın Benfica ilk yarı 4.5 üstü korner denenebilir. Karşılıklı gol var 2.5 üst 1.87 denenebilir diye düşünüyorum. İki tarafta gol atar gibi geliyor bana. Karşılıklı gol var. Düz isteyen de alabilir. Efendim. O zaman videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz bir like atarsanız, bir yorum yaparsanız dediğim gibi Başakşehir Fenerbahçe maçının skorunu sordum. Onu yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone değilseniz abone olursanız harika olur. Bir de bildirim zilini açarsınız. Sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Perşembe günü için ayrı video yapacağım. Muhtemelen Cuma günü için de ayrı video yapacağım. Takipte kalın arkadaşlar diyelim ve videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın.